Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere öyle bir tarif hazırladım ki kısa sürede bayramda aldınız ve daha öncesinde vücudunuzda olan tüm kilolardan 5 gün içerisinde kurtulacaksınız. Minimum 3 kilo, maksimum 7 kilo vereceksiniz arkadaşlar. Lütfen dediklerime dikkatlice uyun. Öncelikle şunu da belirtmek isterim ki hamileler, şeker, kalp, tansiyon rahatsız olanlar kesinlikle bu tarifi uygulayamaz. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Videomu sonuna kadar izleyerek yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın. İsterseniz videoma geçelim. Evet, yeşil çayımız demlendi. Hemen onu dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Şimdi diğer malzemelerimize geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle içerisine yarım tatlı kaşığı kadar zencefil tozu ekleyeceğiz. Evet. Ve içerisine tarçın ekleyeceğiz yine. Yarım tatlı kaşığı kadar. Alalım hemen. Güzelce karıştırıyoruz. Son bir içeceğimiz daha var. İçerisine yarım çay bardağı kadar süt ekleyeceğiz. Tamamdır. Ve güzel bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve içeceğimiz hazır. Tadı salep gibi. Görünüşte hazırladığımız malzemelerden ötürü biraz tadını kötü düşünebilirsiniz. Ancak tadı tamamen salep gibi arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kullanmanız gerektiğini sizlere hemen anlatacağım. Bunu bir hafta boyunca ara öğünlerinizde tüketeceksiniz arkadaşlar. Bir hafta boyunca ara öğünlerinizde tüketeceksiniz. Günlük yarım saat yürüyüş ya da egzersiz mecburiyetiniz var. Bunu kesinlikle yapacaksınız arkadaşlar. Bunun yanı sıra da beslenmenize biraz dikkat etmelisiniz. Abur cuburu keseceksiniz. Bu süreçte hamur işi tüketmeyeceksiniz. Ve bir hafta boyunca günde 3 kere bunu ara öğünlerde tüketeceksiniz. Bir haftada 5 kiloya kadar verebiliyorsunuz arkadaşlar. 100 kilo üzeri arkadaşlarımız 7 kiloya kadar verebilecek. Vücuttaki ciddi bir ödeme atacak ve bayram boyunca aldığınız kilolardan da kısa süre içerisinde kurtulacaksınız. Hem sizler hiçbir şekilde zorlamayacak bir diyet olacak bu. Hem de kısa sürede kolay bir şekilde vücudunuzdaki fazlalıklardan kurtulabileceksiniz. Şunu da belirtmek isterim ki bu tarifi uygularken muhakkak 2,5 litre günde su içmeniz gerekiyor. Buna mecbursunuz. Su içmezseniz vücudunuzda parçalanan yağları dışarıya atamazsınız. Aynı zamanda da ödemlerinizden de kurtulamazsınız. Öncelikle vücudunuzdaki ödemleri yok edecek. Daha sonrasında yağ yakımıyla yağlarınızı parçalayarak vücuttan suyla birlikte atılımını sağlayacak arkadaşlar.
Bunu uygularsanız eğer lütfen açıklama kısmına, yorum kısmına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına Instagram adresimi etiketleyeceğim. Oradan da online koçluk isterseniz, benimle birlikte çalışmak isterseniz Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Hamileler, herhangi bir rahatsızlığı, şeker, tansiyon olanlar kullanamaz kesinlikle. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.